Dostlar, sevgili motosiklet severler, arkadaşlar hoş geldiniz. Bu bölümümüzde e, Sinan kardeşimin R K S e, Spontini yüz on F L modelinin e, sinyaline buzzer takacağız. Benimki çok hoşuna gitmiş. E, gerçekten de çok ihtiyaç bir e, uygulama dostlar. Çünkü e, trafikte çoğu kez motosikletçiler bilir, sinyali açık unuturuz ve e, trafiği ve kendimizi tehlikeye düşürürüz. E, aynı zamanda bunu yüz onluk demiştim. Hemen şunu da hatırlatayım. Hatırlatmadan geçmek istemiyorum. E, bu model yüz on değil yüz ellilik diye yükseltilmiş modeldir. Hadi işlemimize başlayalım. Öncelikle e, Tacım aynaları bir sök dikkatlice. Arkadaşlar aynaların dibinde tersine sıkıyorsun, öyle sıkıyorsun. Evet, aynaları gevşetmiştik. Dibinde e, vidalar olur. O vidalardan e, anahtarla tuttuğunuz zaman rahatlıkla sökülecektir arkadaşlar. Hemen göstereyim şeyini, dibindeki vidaları göstereyim. on dört on beşlik e, bir açık ağızla e, bunu rahatlıkla sökebilirsiniz dostlar. Şimdi bu uygulamayı biz e, flaşörümüze yapacağız. Buzzer takacağız. E, dolayısıyla e, bu modelde flaşör hemen şu e, kafanın altındaymış. Vidayı düşürmüyoruz. Evet, hemen diğer tarafındaki vidayı da bizim şampiyona söktürüyoruz. Evet, o da tamam. Evet arkadaşlar, arka tarafındaki hem burada hem de şuradaki vidaları alacağız. Tamam Tacım, yeter o. Yeter, şunu da al. Şimdi e, alttaki vidalarını sökünce bakın arkadaşlar, bunun şuralarında e, geçme yerleri var. Şu kısımlarında tırnaklar da şuralar. Eğer e, bunu dikkatli bir şekilde sökmezseniz bu tırnaklar kırılır ve e, ön e, şu granajınız yerinde durmaz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi e, sinyallerin iki tane burada soketi var. O soketleri bakın şöyle de göstereyim tırnaklarını. Şurada bir e, tırnağı var. Şuraya geçiyor. Şuradaki deliğe geçiyor. Bastırdığınız zaman e, yerinden çıkıyor. Çizilmeyecek, kırılmayacak bir yere koyalım. Evet, sinyalimiz, flaşörümüz buymuş. Motoru bir çalıştıralım. Evet. E, sinyali bir çalıştır. Sinyal olduğuna bir emin olalım. Flaşör olduğuna emin olalım. Evet, ta kendisi arkadaşlar. Ta kendisi bu. E, şimdicik e, buzlerimizi devreye alma vakti geldi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın, e, buzlerimiz bu. Elektronikçilerde e, bunu fazlaca bulabilirsiniz. Üstelik e, bedavadan ucuz, bir buçuk lira arkadaşlar. E, on iki voltla çalışır. Artı eksi kutubu vardır. E, dolayısıyla şimdi e, bacaklarına iki tane e, kablo lehimleyeceğim. E, dolayısıyla da e, buzlerimizin elektrik bağlantısını yapacağız. Evet. Bakın şöyle Biraz daha pasta batırıyorum. Evet, bacağımın bir tanesini lehimledim arkadaşlar. Şimdi ikincisini lehimleyeceğim. Önce teli lehimliyorum. Daha kolay oluyor. Ee, bacağına hiç ekstradan lehim sürmeye gerek yok. Şuradaki pense e, yok hacı. Ömer bu arada e, şeyimiz burada diyor. Pensemizin bir tanesi yok da. E, mavi saplı olan yok. Evet. İkinci bacağımı da lehimledim.
Açayım mı?
Arkadaşlar ben test aç. Sıcak hava tabancasını hazırla. Ee, bakın makaronumu yalıtım için geçiriyorum arkadaşlar. Aynı kabloya geçirmiyoruz bu arada. Evet. Yoksa kısa devre yapar dip kısmından. Makaronun birazcık kalın. Normalde ee, incesi vardı. İncesini var diye tahmin ettim ama getirdiğimde e, bulamadım. Yoksa bizim elektronikçimizde makaron bulunuyor dostlar. Sıcak hava tabancasını makarona uyguluyoruz ve kablomuzu güzelce sıkıyor dostlar. Evet. Gerçi çok da küçük değilmiş. Gayet e, güzel de oldu. Daha ince e, gibi görmüştüm. Değilmiş. Evet. Bakın arkadaşlar. Evet. Şu vaziyette oldu dostlar. Şimdi de e, biraz daha makaron geçirmek istiyorum şunun arkasına. Kablomun uzunluğunu e, motorumuza göre ayarladım arkadaşlar. Şimdi e, buzerimizin yağmurdan, çamurdan etkilenmemesi için yuvasını hazırlamaya geldi. Bu e, silikon tabancaların ucu. Bakın şunu şöylece yapıyorum dostlar. E, su vesaire görmesin diye bunu bu şekilde kullanacağım. Ağız kısmından bir parça kestim. Biraz daha e, üst tarafından şöyle alayım. Şu kadar alsak kafi dostlar. Evet, ver şeyi, maket bıçağımızı ver.
Evet arkadaşlar, şöyle iyi. Şimdi e, bir de bana paslanmaz beyaz alüminyum tel ver kapının altından. Arkadaşlar e, şeyimizi, sirenimizi tutturmak için de bakın şuradan şöyle bir e, delik açıp telle tutturacağım. Evet. Şimdi şöylece hazır arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şu iki kablo şöyle ayrık durmasın diye de makaronumu şöyle geçiriyorum arkadaşlar. Evet, buraya da tacımı alayım. Evet, burası da tamam. Şimdi arkadaşlar kablomuzu yerine geçirelim ve artık e, bağlantımızı yapalım. Son rötuşlarından sonra işlemimizi bitirebiliriz arkadaşlar. Evet, hadi dışarıya. Evet arkadaşlar bakın e, bu motor için e, siyah ve e, gri kabloyu kullanacağız. Dolayısıyla soketin altına sıkıştıracaktım. Soket çok derin yapıda olduğu için e, kısa devre ihtimaline karşı vazgeçtim. E, kabloyu sıyırdım. E, o şekilde bağlıyorum. E, ben lehimlemeden kabloları bırakmam. Bunu lehimleyeceğiz ikisini birden. E, ki e, düzgün bir işçilik olsun diye arkadaşlar. Evet. Alan çok dar. Arka tarafındaki kelepçesini de e, koparmak istemedim. Kablo çok dar olduğu için e, biraz zor çalışıyorum işin aslı. Evet. Şimdi bunu bu kadar sardıktan sonra e, bir test yapacağım her ihtimale karşı. Yapmıştım zaten testini ama tekrardan bir daha test yapmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi flaşörümüz neredeydi? Şimdi arkadaşlar testimizi yapalım. Soketimizi bağladık. Çalıştır abi.
Evet, tamamdır dostlar. Evet. Kameramanımız Taha. Bu arada müthiş bir kara sinek var. Her yerimize giriyor arkadaşlar. Kafamıza, beynimize. Sinan kişliyor bu arada.
Hepsinin amcanın yüzünden. Çimleri biçip buraya koydu.
Değil mi?
Ömer abi arıyor.
O kadar çok rahatsız ediyor ki.
Ömer abi.
Arasın, sıkı sıkıntı yok. Telefon çağrısı varmış. Altay mı?
Yok öz.
Tamam. Bakarız sonra.
Ah. Aynı yer ısrarla on kere kondu ya.
Evet arkadaşlar, lehimimiz tamam. Şimdi güzelce bir bantlayalım. Kabloları güzelce e, bantladım, lehimledim zaten. Bir de tekrardan dışını şöyle güzelce bir daha çevireceğim. E, maalesef benim huyum kurusun. Böyle iyice sarıp sarmalamadan bırakamıyorum arkadaşlar.
Sigara versene.
Evet. Ömer Öztürk sigara istiyor.
Ne çok sigara içiyorum ya.
Cuvara cuvara.
Cigarettis. Evet. Taha'nın kameramanlığı işte böyle oluyor arkadaşlar. Böyle langır langır.
Ne koluma sinek geliyor, ne yapayım?
Evet, sinek gelir. O kadar olur. Şimdi flaşörümüzü yerine takalım. Ondan sonra şu e, soketimizi yerine geçirelim arkadaşlar.
Ters oldu.
Evet, ters takıyoruz bu arada. Flaşörü çevirdim. Evet. Evet. Taha'nın sinekle mücadelesi devam ediyor. Sineklere karşı bir şey başlattı, isyan başlattı. Evet arkadaşlar, gerçekten de aynı konduğu yere on defa konuyor. İnsanı çıldırtıyor. Ee, o yüzden sinir bozucu bir durum. Şimdi arkadaşlar e, şu kısmına da e, biliyorsunuz önceki videomda eğer izlediyseniz su almasın diye silikonumu uygulayacağım. Yalıtımımı yapacağım. Evet, ver bakalım Tacım.
Silikon.
Evet, tel de oynamasın diye telin üzerine de şöyle birazcık sürüyorum arkadaşlar.
Kim bakın
Evet, sinyalimizi şimdi gövdemize. Evet, süper oldu. Bir de yan kesik alalım. Evet arkadaşlar, şimdi toparlayabiliriz. Hatta bir daha bir test yapalım Sinan Bey. Bir daha test yapalım ondan sonra. Evet arkadaşlar, tamamdır.
Bir yaksana abi. Bir yaksana sen abi.
Çalıştır abi de abi. Tamam.
Nasıl fark etmiyor abi?
Evet, e, ağzını kapayınca e, müthiş bir sessizliğe bürünüyor dostlar.
İyi abi.
Şimdi ha Sinan arkadaşıma da söyledim.
Sesli olacak.
Eğer sesi çok fazla aşırı derecede gelecek olursa e, ağzına yarım bir bant, yarım bir silikon e, çekip e, sesini birazcık azaltabilirsiniz. Zaten mevcutta da bu kapağın altına gireceği için e, sesi azalacaktır dostlar. Şimdi bir daha test edelim. E, demin hızlı hızlı yanıyordu. Evet, olması gereken e, çalma sıklığı budur arkadaşlar. Tamam, tamamdır reis. Evet, ön granajımızı bahsettiğim şuradaki tırnaklarına oturtuyoruz arkadaşlar. Nazikçe reis, nazikçe.
Kesin yavaşça.
Nazikçe kırmayalım. Heh. Evet arkadaşlar. Şimdi altın vidalarını takalım.
Arabanın anahtarını oraya.
Led mi? Ne gerek var ki?
Vidalarımızı
Şey, şerit led.
bu taraf tamam.
Yoksa bir de kayan led var mı?
Allah'ım yarabbim sabah
Bu tarafta tamam. Aynalarımızı takalım. Evet, aynalarımızı da yerine tutturduk.
Ne güzelmiş lan bu aynı.
Evet arkadaşlar, bakın açısı öyle değil. Bak çok şey yaparsan kolun belli bir açısı olacak. Eğer o açısı olmazsa şuradaki dönüşü kurtarmayacaktır. O yüzden Şöyle bak bakayım iyi mi? Arkayı görünmen iyi mi? Ayarla oradan. Hala istiyor mu?
Tamamdır abi.
Şimdi ayarla bir daha aynayı. İyi mi?
Tamam abi.
Evet.
Evet.
Dibindeki kontrasını güzelce sıktık. Aynı şekilde açısı iyi arkadaşlar. Ne bu tarafa ne de bu tarafa olması lazım. İyi mi?
Güzel abi.
Evet dostlar. Arka tarafın iki vidasını da taktığımız zaman işlemimiz tamam arkadaşlar. Evet dostlar. Arkadaşlar son testimizi yapıyoruz. Evet, işlemimiz tamamdır dostlar. Peki arkadaşlar, böylelikle de bir videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Ee, Sinan arkadaşımı beni tercih ettiği için teşekkür ediyorum.
Biz de Sayın Murat Usta'ma çok teşekkür ediyoruz.
Sinancığım
Eller kolları dert görmesin. iki üç tane motor ustasını yapamadığı işlemi sağ olsun yaptı. Çok teşekkür ediyorum.
te- teşekkür ediyorum.
Eline sağlık abi.
Estağfurullah Sinan'ım, görüşürüz. Ee, hayırlı uğurlu olsun, güle güle kullan. Hadi bay bay.